Galatasaray ara transfer döneminde en az bir orta saha takviyesi yapacak. Listedeki isimlerden biri de Club Brugge forması giyen Raphael Onyedika. 24 yaşındaki ön liberoyla ilgili yaz aylarında da çeşitli girişimler yapılmıştı. Ancak sonuç alınamadı. Sarı Kırmızılılar bu dosyayı kapatmadı. 15 milyon civarında şu anda da Belçika ekibiyle bonservis konusunda çeşitli görüşmeler yapıldığı belirtildi. 1.84 boyundaki futbolcunun, Club Brugge ile 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Yani 2026 yazında kontratının son senesine girecek. Cimbom'un bu işi 15 milyon euro seviyelerinde bitirmeye çalışacağı öğrenildi. Sürekli konuşuyor Victor Osimhen, Afrika Kupası sebebiyle Nijerya milli takımında bulunuyor. Raphael Onyedika da orada. Yıldız forvetin, takım arkadaşına sürekli olarak Galatasaray'la ilgili bilgiler verdiği ve onu ikna ettiği kaydedildi. Her şey, kulüpler arasındaki pazarlıklara bağlı. Galatasaray, Brugge ile anlaşırsa oyuncu cephesinde sorun yaşamayacak.